Ne var, ne istiyorsunuz?
Ben sizi uyardım. O torununuza sahip çıkın, benim kardeşimden uzak dursun dedim. Anlamadınız. O kadın dedim ahlaksız, onu savundunuz. Ben yine haklı çıktım.
Sen ne diyorsun?
Torununuzun ne haltlar yediğini öğrendim. Herkese yutturabilir ama bana asla.
Sen neden bahsediyorsun?
O kadın hem benim kardeşimle hem de başka bir adamla görüşüyormuş. Böyle bir ahlaksızın burada oturmasına asla müsaade etmem ben. Siz iyi bir insansınız. Bize iyiliğiniz dokundu evet ama o ahlaksız buradan pılını pırtını toplasın, defolsun gitsin. Vallahi yoksa polis zoruyla çıkarttırırım ben onu.
Keşke gelinliğini çıkartmasaydın da kucaklayarak soksaydım seni apartmandan içeri.
Ha ha oldu. Sonra dedemin kalbine insin. Ay Allah korusun. Alıştıra alıştıra konuşacağız. Sen önce uzun uzun anlatacaksın. Öyle seviyorum, böyle aşığım falan.
Ee, sonra?
Ee, sonra bana güvenebilirsiniz. Ona çok iyi bakacağım. Onu çok mutlu edeceğim. Derken dedem yelkenleri suya indirecek.
İndirecek mi gerçekten?
Bakarsın bir mucize olur. Sonra da sizinkilerle konuşacağız.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Bana bak kadın. Bir daha torunumun adını ağzına almayacaksın. Onun hakkında tek kötü söz söylemeyeceksin.
Hala savunabiliyorsun ha. Yazıklar olsun, bu ne genişliktir arkadaş ya.
Ay ne oluyor? Ne gürültü bu böyle?
Püh! Ben de seni şerefli, onurlu, düzgün, saygın bir adam sanırdım yahu. Yazık be.
Safiye Hanım ayıp.
Ya, yaklaşmayın. Siz burada ne ahlaksızlıklar döndüğünü bir bilseniz öyle demezdiniz. Neler oluyor neler.
Bana bak. Lafını bil.
Ha, senin için hiçbir mahsuru yok yani. Benim torunum hem onunla görüşsün hem onunla görüşsün. Oh! Artık bu ne genişlik, ayıp be, midem kalktı.
Hala mı? Birazdan herkes öğrenecek karı koca olduğumuzu.
Hazır mısın?
Çelik yelek falan mı giyseydik?
Farkı yok.
Herkes duysun! Komşular duyun!
Eyvah, rezillik çıkacak.
Ahlaksız bunlar!
Artık sabrım tükenmek üzere.
Ne yaparsın? Korkmuyorum senden.
Bak, fena olacak diyorum.
Gelme!
Ay şimdi bir şeyler olacak.
Sen o ahlaksız torununu benim kardeşimin yakasından çek artık!
Yeter be yeter! Sus artık sus!
Gelme!
Yeter! Düş artık yakamızdan. Rahat bırak bizi! Sus artık!
Defol git! Gelme üstüme!
Sus! Sus!
Gelme üstüme!
Defol!
Ah!